Kripto Mühendisi kanalına hoş geldiniz. Bugün bir genel piyasa analiziyle karşınızdayım. Öncelikle dominansa bakacağız. Dominansa baktığımızda dominans 47.80'lere çıktı. Henüz 50'nin üzerine kendini atmış değil. 50'nin üzerine çıkmadığı sürece de bizim için bir tehlike ortamı oluşturmadığını söyleyebilirim. 50'nin üzerine çıkarsa bizim için zor bir süreç başlayacak. Fakat 50'nin üzerine yakın bir süre içinde çıkacağını düşünmüyorum. Tekrardan buradan piyasayı boğaya çevireceğini düşünüyorum. Şu an için bir mini ayı sezonunda olduğumuzu söylemek mümkün tabii ki. Fakat buradan sonra yönümüzün boğa sezonuna doğru tekrar devam edeceğini, yarım kalan boğa sezonumuzun devam edeceğini düşünüyorum. Bitcoin'e geçiyorum. Bitcoin'e baktığımızda Bitcoin son zamanlarda 34.000 direnci ve 31.000 desteği aralığında hareket etmekte. Ara ara fake out hareketleri görsek de bu aralığın içinde hareket etmekteyiz. Geçtiğimiz günlerde bir 28.000'lere doğru bir hareket yaptı. Birçok trader'ı korkutmasına rağmen hızlı bir şekilde tepki alımları gerçekleşerek tekrar bu aralığın içine girdi. Buradan alım yaparak fırsatı değerlendiren arkadaşlar burada %20'lik bir kar elde ettiğini söyleyebiliriz. Burada dipten alıp dirençte sattıklarında %20'lik bir kar elde ettiler. Önceki zamanlarda da benzer olaylarla karşılaşmıştık. Şuradaki düşüşte bir günde %40'lık bir kar elde etmemiz mümkündü. Daha ilerleyen süreçlerde yine benzer bir hareket oldu. Buradaki düşüşte yine bir günlükte %28 kar etmemiz mümkündü. Bu benzer olay artık son yaşandığında ise yine bir günde %20'lik bir kâra olanak verdi. Giderek bu sert düşüşler azalmaya başladı. Artık 31.000 desteğimizin zaten çok güçlü bir destek olmasından kaynaklı ve bu desteğe yakın hareket etmelerden kaynaklı bu tarz büyük düşüşler görmek birazcık zorlaştı. Bu süreçte nasıl stratejileri izleyebiliriz? Öncelikle eğer nakit hacminiz devam ediyorsa izleyeceğiniz strateji şu olabilir. Bu tarz büyük düşüşlerde korkuya kapılmadan alımlarımızı yaparsak günlük olarak %20'lik kazanç sağlamamız daha olağan. %20 bir gün için çok iyi bir oran. Yani 100 liralık bir yatırımımızda 20 liralık bir kazanç sağlayacağız. Bu rakam büyüdükçe 100 bin lirada 20 bin liralık bir kazanç sağlamak gibi bir şey. Bir gün için çok iyi bir oran bu. Şu anki piyasanın dengesizliğinde çok yüksek yatırımlar yapmamız, bütün nakit hacmimizi bağlamamız risk teşkil ediyor. Bundan kaynaklı nakit hacmimizi her zaman kenarda tutmalıyız. Nakit hacmimizin tamamıyla bir yatırıma girişmemeliyiz. Şu an için piyasa daha yukarı yönlü döndüğünde asıl büyük yatırımları o zaman yapacağız. Şu anda piyasadaki krizleri fırsata çevirerek hem nakit hacmimizi genişletebiliriz, hem alt birim ve Bitcoin birimlerimizdeki adetleri arttırabiliriz. Bunlar üzerine yatırımlarımızı gerçekleştirmek daha mantıklı. Bunun dışında bu büyük düşüşleri beklemek yerine desteğe geldiğimizde alım yaparak, dirence geldiğimizde satım yaparak, kısa vadede daha fazla işlem yaparak daha fazla kazanç sağlamamız da mümkün. Sonuç olarak bu sert düşüşler çok sık görünen şeyler değil. İşte en son 22 Haziran'da görmüştük. Ondan önce 8 Haziran'da gördük. Daha öncesinde 23 Mayıs'ta ve 19 Mayıs'ta gördük bu düşüşleri. Çok sık gerçekleşen şeyler değil. Bunun yerine desteğe geldiğimizde alımlarımızı yaparak, dirence geldiğimizde satışlarımızı yaparak, fakat bütün yatırımımızla değil, sadece bir bölümüyle bu işlemi yaparak hacmimizi büyütebiliriz. Bütün işlemlerimizi bunu yaptığımızda ani bir hareketle, atıyorum 31 binden aldık fakat ani bir durum gerçekleşti, kötü bir haber geldi ve 28 binlere kadar geriledik. Burada edeceğimiz zarar gözümüze batmamalı ya da 34 binde sattık fakat iyi bir haber geldi, 37 binlere kadar fırladı. Burada edeceğimiz kardan zararı minimumda tutmak için hacmimizin tamamını şu zamanda yatırımlarımıza kullanmıyoruz. Alıp satacağımız hacmimiz ayrı, uzun vadeli yatan hacmimiz ayrı olacak. Ben de şu anda bu işlemi gerçekleştiriyorum. Uzun vadede olan yatırımlarım duruyor. Fakat bu büyük düşüşlerde ettiğimiz zararı minimize etmek için buralarda alım satım işlemleri gerçekleştirerek zararımızı minimize ediyoruz. Hatta bu şekilde kâra geçmemiz de çok mümkün. Yine alt birimlere bakacak olursak alt birimlerde de benzer hareketleri görmemiz olan, bakın en basitinden Ethereum'a bakacak olursak Ethereum'da da yine 22 Haziran'daki Bitcoin'in o düşüş ve tepki alımını burada görmemiz de mümkün. Aynı şekilde yükselişini gerçekleştirdi. Alt birimlerdeki Bollinger Bandları da yataya dönmeye başlıyor. Aynı Bitcoin'deki bu yataya dönme olayı gibi. EMA Ribbon'ı da inceleyecek olursak EMA Ribbon'da da şurada bir daralım gerçekleşmişti. Fakat aşağı yönlü hareketle tekrar bu daralım genişlemişti. Fakat tekrar bir daralıma doğru bir hareket görüyoruz. Burada tekrar EMA çizgileri daralmaya başladı. EMA 20 yukarı yönlü kırılım gerçekleştirdikten sonra artık Golden Cross'a doğru ilerlemeye başlıyoruz diyebiliriz. Golden Cross EMA 20 çizgisinin EMA 200 çizgisini kesmesiyle gerçekleşecek. Bu kesme hareketiyle birlikte artık boğa sezonuna tekrardan hoş geldin diyebiliriz. Fakat asıl boğa sezonunun başlayacağı bizim için artık boğa sezonundayızı rahatlıkla diyebilmemiz için 42 binlerdeki desteğimizi geri kazanmamız lazım. Baktığımızda 42 bin bizim için çok güçlü bir destekti. 42 bin desteğini bakın şurada zaten kaybettikten sonra asıl bizim sert düşüşlerimiz gerçekleşti ve 42 bin üzerine bir daha çıkamadık. Zaten yine şurada bir 42 bin desteğini teyit etmiştik ve burada da 12-13 günlük bir süreçte %42'lik bir artış gerçekleşmişti. 42.000 desteğini geri kazanmak bizim için çok önemli. 42.000 üzerine bir kapatmayı yaptıktan sonra artık boğa sezondayız. Artık yukarı doğru hareketlerimiz devam ediyor diyebileceğiz. Peki nakit hacmimiz yoksa nasıl bir strateji izleyebiliriz? Nakit hacmimiz yoksa yapmamız gereken şey gayet basit. Sakinliğimizi koruyarak piyasaya bakmıyoruz. Piyasada yaklaşık birkaç hafta piyasadan uzak durarak piyasanın toparlamasını bekliyoruz. Peki piyasadaki durumlardan, ani gelişmelerden nasıl haberdar olacağım diyecek olursanız bu da gayet basit. YouTube profilimize girdiğimizde sağ tarafta kırmızı bir abone ol butonu var. Ona tıklıyoruz. Yanında bir zil işareti var. Ona tıklayıp tümü dersek yapacağımız paylaşımlarda size bildirim geliyor. Ben her gün video paylaşan birisi değilim. Piyasadaki hareketlere göre videolar paylaşıyorum. Sürekli aynı şeyleri tekrar eden videolar paylaşmayı gereksiz buluyorum. Bundan kaynaklı yeni gelişmeler, yeni değişimler oldukça videolar paylaşıyorum. Bu bildirimler geldiğinde videolarımızı izleyerek yeni gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Yine hemen sağ üstte Twitter kanalımız diye bir bölüm var. Bu butona da tıklarsanız Twitter hesabımı görebilirsiniz. Buradan da anlık gelişmeleri paylaşıyorum. Yine Twitter hesabımızı da takip ederek anlık gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Şu dönem için izleyebileceğiniz stratejiler bunlar. Şu an için anlatacaklarım bunlar. Piyasa daha durağan bir durumda. Piyasada hareketlenmeler gelene kadar sabırlı olmamız gerekiyor. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı, Twitter hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.